Turumuza İstanbul'da faaliyet gösteren UTET ARGE Enerji firmasına konuk olarak devam ediyoruz. Yanımızda firmanın yönetim kurulu başkanı Sayın Fikret Özçelik Beyefendi var. Fikret Bey, üretmiş olduğunuz LOTUS KOMBİ hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
LOTUS KOMBİ Türkiye'nin ilk yerli üretim kombisidir. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Doğal gaz tüketimi olmadan ısıtma sağlayan bir sistemdir. Şebekeden aldığı elektriği geliştirdiğimiz bir reaktör vasıtasıyla plazma halinde hidrojene çeviriyoruz bu kombinin içerisinde. Ve elde ettiğimiz ısıyı da eşanjör yardımıyla radyatörlerinize transfer ediyoruz. Bu ürünün içerisinde yine dijital bir kontrol paneline sahip. Bu kontrol paneli tamamen Türkiye'de üretilmiş, milli üretim gücüyle üretilmiş bir ürün. Yazılım dahil Türkiye'de gerçekleştirildi. Bu kontrol paneli üzerinde yaz kış modu var. Bu yaz kış moduyla bu kombiyi kontrol edebiliyorsunuz. Model model ürettiğimiz ürünler var tabi bu arada. Bu dijital kontrol paneli üzerinde kombinizin sıcak su set değerlerini ayarlayabiliyorsunuz. Oda sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Oda sıcaklığına göre çalışma özelliğine sahip. Yani bütün ürünlerimizde kablosuz, kablolu ve kablosuz tip olmak üzere oda sıcaklığını kontrol edebilen sensörler mevcut. Baca ve proje ihtiyacı yok. Gördüğünüz gibi baca yok. Basit bir elektrik kablosuyla şebekeye entegre edilebiliyor bu ürün. Bu duvar tipi olan modelimiz Lotus E300 diye satılıyor bayiler üzerinden. Yine tabii sizin ısıtma alanınıza göre ürettiğimiz farklı ürünlerimiz var. Villa 200 dediğimiz yer tipi, villa tipi ürünlerimiz. Villa 300 ve Villa 500 olmak üzere aynı zamanda da tabii merkez sistem uygulamaları için S700 modelleri olmak üzere satılan ürünler. Dediğim gibi baca ve proje ihtiyacı yok. Elektrik ve suyun olduğu her yerde çalışma özelliğine sahip bu ürün. Dolayısıyla çevreci olmasının yanında sessiz bir ürün. Yani evin içerisinde herhangi bir yere konulabiliyor. Elektrik var, su varsa bu kombi doğalgaza ihtiyaç duymadan çalışabiliyor. Peki diğerlerinden farklı özelliği nedir diye sorarsanız bir kere doğalgaza olan bağımlılık yok. Yani herhangi bir boru hattına ihtiyacınız yok. Abonelik yapmanıza gerek yok. Dediğim gibi 4 tane boruyu bağlıyorsunuz. Elektriğe bağlıyorsunuz. Aynı bir doğalgaz konforunu yaşadığınız gibi Lotus yeni nesil ısıtma sistemleri bu konforu size kış aylarında sağlıyor. Bunun dışında fotovoltaik panellerle entegre olma özelliğine sahip. Yani bunu doğalgaz kombilerinde yapamazsınız. Buna herhangi bir güneş paneliyle entegre yaptığınız zaman sıfır maliyetle hiç şebekeye girmeden sizi ısıtan bir ürünle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu da tamamen çevreci yönüyle de farklı özelliklere sahip konsept oluşturuyor size.
UTET ARGE Enerji firmanızın satış ve servis ağı hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii Lotus yeni nesil ısıtma sistemleri 6 yıldır Türkiye ve Avrupa'da çalışan Türkiye'nin ilk yerli üretim kombisidir.
Bayilerimizin ve distribütörlerimizin bulunduğu yerlerde hem bayilerimiz ve aynı zamanda bu bayiliği destekleyen teknik servislerimiz var. Bu servisler üzerinden satış ve servisini gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda da 2 yıl garantiyle satılıyor. CE sertifikasına sahip ürünümüz marka tesciliyle de isim hakkı korunmuş bir ürün, patentleri var. Dolayısıyla bayilerimizin bulunduğu yerlerde teknik servislerle müşterilerimizin memnuniyetini uzun yıllar sağlaması açısından destekliyoruz.
Fikret Bey, Ar-Ge çalışmaları devam eden Quantum Lotus Kombi hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Biz uzun yıllardır Ar-Ge çalışması yaptığımız için özellikle ısıtma sistemleri ve alternatif enerji konusunda çalışıyoruz. Adına Lotus Quantum dediğimiz kuantum teknoloji altyapısıyla çalışan bir ürünümüz halihazırda Ar-Ge'si tamamlandı. Seri üretim alt çalışması, imalat çalışması devam ediyor. 2022 Ocak ayında da yine Türkiye'nin ve dünyada ve Türkiye'de tek olan kuantum fizik teknolojisine ve yasasına uygun olarak çalışan bir kombimiz piyasaya çıkıyor. Adına da Lotus Quantum dedik. Bu kombide de yine tabii özellikler var. Bir kere dediğimiz gibi burada da kesinlikle fosil kökenli yakıtları kullanmıyoruz. Basit bir elektrik kablosuyla prize takarak çalışacak bir ürün. Yani sloganı da çok güzel. Prize tak çalıştır, evini ısıtabileceğin kombi. Yani bu da enerji tasarrufu açısından, yani bir kettle'ı prize takarmış gibi, bir ütüyü bağlarmış gibi sizi evinizi ısıtacak kombiyi prize takabiliyorsunuz. Bunu da kuantum teknolojisiyle çalıştığı için hem tasarruf sağlıyorsunuz. Aynı zamanda da ilk üretim ve yatırım maliyetleri düşük. Yani bir ürünü üretmek değil, sadece tüketicinin de kullanılacağı maliyetlere mal etmek ve o kaliteyi devam ettirmek adına geliştirdiğimiz Lotus Quantum teknolojisiyle çalışan kombimizde Ocak 2022 itibariyle de bu kombi Türkiye'nin ve Avrupa'nın gündeminde olacak. İyi bir ses getireceğine, Türkiye'nin milli ürününün yine Avrupa'da yankı uyandıracağına eminiz. İnşallah çalışmalar devam ediyor.
Kombi haricinde üretmiş olduğunuz ürünlerinizden bahseder misiniz?
Tabii biz Ar-Ge çalışması yapan bir firmayız ve aynı zamanda bu Ar-Ge çalışmalarını ürün haline getirip Türkiye ve dünya insanlığına ürün olarak mal edebilme yeteneğine sahip. Yani bu Türkiye'nin milli ürünüdür bu. Biliyorsunuz 2 yıllık bir pandemi döneminde bütün dünyanın enerjiye ihtiyacı oldu yani. Bu enerji konusu çok önemli. Ülkemiz açısından da kritik bir konu. Bu bağlamda ürettiğimiz ürünler açısından Türkiye'nin ilk hidrojenle ilgili çalışan kombisini 6 yıldır zaten üretip satıyoruz. Yani bu bir vizyonumuzu aştı. Ardında 2022 Ocak ayında çıkacak olan Lotus Quantum Kombi de Türkiye ekonomisine büyük katkı sağlayacak. Bu vizyonumuz içerisinde geliştirdiğimiz tabii farklı ürün gamları var ama bunlardan bir tanesi de yine dünyada ve Türkiye'de ilk olan hidrojenle çalışan yemek pişirebileceğiniz bir ocak düşünün. Burada da tamamen sudan elde edilebilen hidrojen, suyun oluşumu hidrojen ve oksijene dönüşüyor. Burada elde ettiğiniz hidrojen gazıyla da yemek pişiriyorsunuz. Bunun da Ar-Ge çalışmaları tamamlandı. İleriki vizyonumuzda düşünün ki biz biliyorsunuz Türkler çok döner yemeği severiz, et yemeği severiz. Hidrojenle pişen bir yemek düşünün.
Zehirli atık yok. Emisyon üretmiyor. Yediğiniz eti de kirletmiyor. Ondan sonra temiz, çevreci bir enerjiyle yemeğinizi pişiriyorsunuz. Ve bunu yaparken de dünyaya olan bağımlılığı ortadan kaldırıyorsunuz. Çevreci hidrojen enerjisi bütün dünyanın gündeminde olan bir enerji kaynağı. Bunun için bir iki cümle daha söylemem gerekiyor. Bugün İngiltere, Hollanda ve Almanya gibi ülkelerde doğalgaz yasaklandı yani. Artık yeni doğalgaz abonelikleri vermiyorlar. Bunun da birinci sebebi hava kirliliği üretmesi doğalgazda. İkinci sebep de dünyaya olan doğalgaz bağımlılığını azaltmak. Onun için bütün dünya hidrojene yöneldi. Yani İngiltere 2035 yılında tamamen hidrojene geçmek için çalışmalar yapıyor. Biz de Türkiye'de uzun yıllardır bunun çalışmasını yapıyoruz ve bu meyvelerini vermeye başladı. Bunu samimiyetle söylemek istiyorum ki Türkiye'nin milli üretim gücüyle üretilmiş Lotus Kombi şu anda İngiltere'de kullanılıyor. Yani bakın dünyaya hükmeden bir ülke, İngiltere gibi bir ülkede Türkiye'de üretilmiş bir ürün Lotus markası adı altında kullanılıyor. Çok güzel tepkiler var, talepler var. Dolayısıyla biz Türkiye için çalışıyoruz. Önce Türkiye, sonra dünya insanlığı için yenilik üretmeye devam edeceğiz.
Fikret Bey, sizleri izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Tabii ki öncelikle şunu bilmelerini isteriz. Türkiye'de de çalışan bilim insanları var. Türkiye'de de Ar-Ge yapan, icat yapan insanlar var. İşte Lotus Kombi örneği gibi. Biz Avrupa'daki ve yurt dışındaki yurttaşlarımıza da diyoruz ki Türkiye'yi seviyorsak bu ülkenin ekonomik bağımsızlığına kavuşması için bu tip projeleri desteklemenizi istiyoruz açıkçası. Almanya'da bir Alman bunu kullanırken bizim Türklerimizin de bunu kullanmasını istiyoruz. Çevreci bir ürün, yenilikçi bir ürün. İşte İngiltere gibi ülkelerde kullanırken, İngiliz kullanırken neden bizim Türk insanımız da bundan faydalanmasın? Bu milli bir ürün. Dolayısıyla oradaki vatandaşlarımıza da canı gönülden teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar da bizi orada temsil ediyorlar. Onlar da bizim gururumuz. Hepsine sevgiler sunuyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.